Adana'da 13. kattaki balkondan düşen 2 yaşındaki Efecan Taşkıran hayatını kaybetti. İbrahim Taşkıran, eşi Hatice Taşkıran ve iki çocuğuyla babası Mehmet Taşkıran'ın Merkez Çukurova ilçesi Yurt Mahallesi'ndeki evine ziyarete gitti. Taşkıran çiftinin 2 yaşındaki oğlu Efecan Taşkıran, oyun oynamak için 14 katlı apartmanın 13. katında bulunan dairenin balkonuna geçti. Bu sırada çocuk henüz belirlenemeyen nedenle balkonun demir korkuluğundaki boşluktan beton zemine düştü.
Bizim görevli yok mu? Onlar oradan çocuk güm diye düşünce bizim komşular elmiş şuraya. Anneler babalar çocuk düştü diyor. Kız nerede çocuk diyorum. Ben bu kanı görmüyorum hiç. Çocuk nerede diyorum. Allah yardım etsin, Allah sabır versin. Misafirliğe geliyor annesinin evine. Annesinin eviymiş.
Bina görevlisinin fark edip yardım etmesi üzerine apartman sakinleri çocuğu alıp otomobille özel bir hastaneye götürdü. Tedavi altına alınan çocuk doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı.
Öldüğümüz mü onlar da içeride çocuk arıyormuş. Bakar mısın? Çocuk nerede diye burada kovayı koymuş, üstüne çıkmış böyle aradan girmiş.
Efecan'ın düştüğünden habersiz olan ailesi ise evde onu aradı. Komşularının çocuğun düştüğünü haber vermesi üzerine baba İbrahim Taşkıran hastaneye gitti. Çocuğunun ölüm haberi üzerine sinir krizi geçiren Taşkıran'ı polis ve vatandaşlar teskin etmeye çalıştı. Polis ekipleri olay yerine gelerek incelemede bulundu. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.